R sesini öğrenelim. Adında R sesi bulunan varlıkları örnekteki gibi işaretleyelim. İşaretlediğimiz varlıkların adlarını söyleyelim. İşaretleyelim, söyleyelim. Pencere adında R sesi var. Pencere. Bardak, bar, bardak R sesi var. Musluk, bazen batarya da deniliyor. Batarya R sesi var. Havlu yok. Sürahi, R, sürahi R sesi var. Tencere, tencere var. Rende, R, rende R sesi var. Kavanoz, kavanoz R sesi yok. Dolap, fırın, fırın R sesi, işte örneğimiz. Fırın R sesi var. Çekmece R sesi yok. Kapak, dolap kapağı R sesi yok. Adında R sesi bulunan varlıklara, başka varlıklara örnekler verelim. Radyo, rende, nar, kar, para, yara, kiremit, defter gibi varlıkların isimlerinde de R sesi var. R harfini yazalım. R harfinin yazılışını izleyelim. Hangi harfi hangi parmağımızla ok yönünde <clears throat> harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen harfi yazılış yönüne göre renkli kalemimizle yazalım. R harfini yazalım. R harfinin yazılışı, R harfi bir hareket ile bir hareket ile elimizi kaldırmadan bu şekilde yazılır. R diye okunur. Bu küçük R harfi. Robot, robot R sesiyle başlıyor. R harfiyle başlayarak robot kelimesini yazabiliriz. İçi boş verilen R harfinin içine böyle renkli kalemimizle şöyle elimizi kaldırmadan bir harekette tamamlıyoruz ve R diye ya da R diye okuyoruz. Daha güzel görünmesi için içini böyle boyayabiliriz. Ben kırmızı ile boyadım. Kır, r sesi var. Kırmızı rengin isminde de r sesi var. Kırmızı ile boyadım. Siz de istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şimdi r sesinin nasıl yazıldığına bakalım. R, R harfi. R harfi R sesinin sembolüdür. Bu şekilde kılavuz çizgi aralıklarının alt aralığına yazılır. Noktalı çizgilerin üzerinden giderek elimizi alıştıralım. Bu şekilde elimizi kaldırmadan bir hareket ile yazıyoruz. Bu satırı böyle tamamlayabilirsiniz. Bu satırı da böyle tamamladıktan sonra böyle boşlukları yazdıktan sonra alt satıra geçelim. Şu iki satırı da yazarak R harfinin yazılışını tamamlayalım. R harfi bu şekilde yazılır. Robot, roket, radyo gibi kelimeler R sesiyle başlar. Bardak, sıra kelimelerinin içinde de R sesi var.
Şu iki satırı da siz yazarak R sesinin ya da R harfinin yazılışını tamamlayın. Büyük R harfini yazalım. Büyük R harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen harfi yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. R harfini yazalım. Roket. Roket kelimesi de R sesi ile başlıyor. Büyük R harfi bir, iki, üç hareket ile bu şekilde yazılır. R diye okunur. Şimdi içi boş verilen büyük R harfini de bir, iki hareket ile iki, üç hareket ile içini çizdik ve şimdi de boyayalım. Bu şekilde ben boyuyorum. Ben büyük R harfinin içini boyadım. Siz de boyayabilirsiniz. Burada çizgilerin üzerinden giderek büyük R harfini nasıl yazıldığını elinize alıştırarak yazabilirsiniz. Burada da ikinci satır yaptıktan sonra şöyle noktalı çizgilerin üzerinden giderek elimize alıştırıyoruz bu şekilde. Sonra böyle. Sonra boş yerlere bir, iki, üç hareket ile büyük R harfini yazıyoruz. Büyük R harfini kılavuz çizgi aralıklarının hem üst aralığını hem de alt aralığını kullanarak yazıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç hareket ile büyük R harfini yazıyoruz. Büyük R harfi özel isimlerin baş harfinde yazılır. Mesela Ravza, Rıza, Rasim gibi isimlerin baş harfi R harfi ile başlıyorsa büyük yazılır. Şu satırı da tamamlayayım. Şunları da siz yazarak tamamlayabilirsiniz. R harfiyle başlayan cümleler de büyük yazılır başlarken. İşte büyük R harfi de bu şekilde yazılır. Şimdi de bir küçük R, bir de büyük R harfi yazalım. Radyo. Radyoda R sesiyle başlar. Bir küçük, bir büyük R. Şöyle bir küçük, bir de büyük R yazarak bu satırı tamamlıyoruz noktaların üzerinden giderek. Sonra geliyoruz buraya bir küçük R, bir de büyük R. Şöyle bir tane küçük, bir tane de büyük. Küçük, büyük R harfini de bu şekilde yazarak bu satırı da tamamlıyoruz. Şunu ve aşağısındaki diğer satırlarda siz yazarak R harfini tamamlayabilirsiniz. Bulalım, boyayalım. R harfinin yazılı olduğu balonları boyayalım. Büyük R harfi bunda, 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 bunda var. Şimdi onları boyayalım. İçinde R harfinin yazılı olduğu balonlarımız bir, iki tane küçük R harfi, bir, iki tane de büyük R harfi var. Ben kırmızı ile boyadım. Siz de istediğiniz renge boyayabilirsiniz.